Twitch'te bir gecede binlerce takipçi. Kulağa nasıl geliyor? Rüya gibi değil mi? Ama ya bu rüya bir kabusa dönüşürse? İşte bugün tam da bunu konuşacağız. O meşhur takipçi kısa yollarının ardında yatan gerçek ne? Hadi dalalım konuya.
Şimdi bu durum size tanıdık geliyor mu bir bakın. Belki daha yeni başladınız yayıncılığa, belki de aylardır, hatta yıllardır emek veriyorsunuz. Ama o takipçi sayısı bir türlü yerinden oynamıyor. Sanki duvara konuşuyor gibisiniz.
Yalnız değilsiniz. Bu binlerce, on binlerce yayıncının ortak derdi. Twitch gibi devasa bir platformda sıfırdan bir kitle yaratmak gerçekten de büyük sabır istiyor. Ama ya size bir kısa yol olduğunu söyleselerdi?
İşte bugünkü konumuz tam da bu. Bu takipçi satan servisler ne vaat ediyor ve daha da önemlisi işin aslı ne? Gelin hep birlikte bakalım.
Peki bu servisler neden bu kadar cazip? Gelin önce vaatlerine, yani işin vitrin kısmına bir bakalım.
Vaatler gerçekten de kulağa çok hoş geliyor. Düşünsenize bir anda algoritmanın radarına giriyorsunuz. Kanalınıza yeni gelen biri vay be ne kadar takipçisi var diyor ve kalıyor. Hatta sponsorlar bile kapınızı çalmaya başlıyor. Yani kağıt üzerinde harika bir tablo değil mi?
İşte bütün olayın kilit noktası bu cümle. Twitch çok takipçili kanalları daha çok önerir. Bütün pazarlama bunun üzerine kurulu. Yani diyorlar ki siz takipçiyi alın, gerisini algoritmaya bırakın. En azından iddia bu.
Ve bunu o kadar basit gösteriyorlar ki sanki online yemek siparişi verir gibi. Siteye gir, paketi seç, kanal adını yaz, bitti. Hiçbir teknik bilgiye falan ihtiyacınız yok. Birkaç tıkla her şey halloluyor. Güya.
Tabii bir de en can alıcı iki vaatleri var, güvenlik ve kalite. Diyorlar ki şifrenizi istemiyoruz, hesabınız güvende. Üstüne bir de ekliyorlar, gönderdiğimiz takipçiler de gerçek kullanıcılar. Yani hem başınız ağrımayacak hem de kalıcı bir yatırım yapmış olacaksınız. Kulağa mükemmel geliyor.
Peki gerçekten bu kadar basit ve güvenli mi? İşte şimdi işin rengi değişiyor. Bu parlak vaatlerin arkasında ne olduğunu görmek için madalyonun öbür yüzünü çevireceğiz. Ve en ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Cevaplar yine bu servislerin kendi sitelerinde küçük yazılarda saklı. Evet, şimdi o pek okunmayan, sıkça sorulan sorular bölümüne bir dalalım bakalım. O küçük yazılar bize ne anlatıyor?
İlk olarak kendi tanımlarına bakalım. Twitch takipçi hilesi. Bu aslında tek amacı takipçi sayacını hızlıca yukarı çekmek olan servislerin genel adı. Yani olayın özü sadece o rakam.
Ve işte bombanın patladığı yer. Servisin kendisi kendi sitesinde şunu itiraf ediyor. Evet, bot hesaplar, yapay izlenmeler Twitch'in kurallarına aykırı. Risk her zaman var. Bir dakika ya, hani güvenliydi, hani doğaldı? İşte burada vaatlerle gerçekler tamamen zıt düşüyor.
Şimdi gelin şu vaatlerle gerçekleri bir karşılaştıralım. Bakın, size algoritma sizi uçuracak diyorlar ya. Algoritma sadece takipçi sayısına bakmıyor ki. İzlenme süresi, sohbet, bunlar olmadan o sayı hiçbir işe yaramıyor. Peki ya para kazanma? Affiliate olmak için size 10.000 takipçi değil, ortalama 3 izleyici lazım. Gerçek izleyici. O kalıcı denilen takipçiler de zaten birkaç hafta içinde buhar olup uçuyor.
Şimdi bir anlığına hayal edelim. Bu servislerden birini kullandınız ve kanalınızın profili bir anda böyle görünüyor. 10.000 takipçi. Vay be, dışarıdan bakınca bayağı etkileyici, değil mi? Ama sonra yayını başlat düğmesine basıyorsunuz ve manzara bu. 5 canlı izleyici, 10.000 takipçiniz var ama yayını izleyen sadece birkaç kişi. İşte bu orantısızlık bütün bu işin ne kadar sahte olduğunun en büyük kanıtı.
Ve işin en kötü yanı bu sadece anlık bir sorun değil. Yine servisin kendi itiraf ettiği uzun vadeli zararlar var. Algoritma sizi cezalandırabilir. İzleyicinin gözündeki güveninizi kaybedersiniz, hesabınız kısıtlanabilir. Kısacası gerçek bir topluluk kurma şansınızı daha en başından dinamitliyorsunuz.
Peki tüm bunları masaya yatırdığımızda sormamız gereken soru şu. Bu risk, bu ödüle gerçekten değer mi?
Yani takas aslında çok net. Aldığınız şey ne? Sadece gösterişli ama içi bomboş bir rakam. Peki karşılığında ne veriyorsunuz? Twitch tarafından ceza alma riskini, uzun vadede güvenilirliğinizi ve en önemlisi gerçek bir büyüme şansını.
Yani seçim aslında şu, büyük görünen bir rakam mı yoksa gerçek hissettiren bir topluluk mu? Karar sizin.
Peki madem bu yol çıkmaz sokak, o zaman doğru yol ne? Gelin alternatiflere bakalım. Ve işin en ironik kısmı, doğru yolun ne olduğunu da yine bu takipçi satan siteler söylüyor.
Aynen öyle, yanlış duymadınız. Takipçi satan adamlar sitelerinin bir köşesinde aslında böyle yapsanız daha iyi olur diyorlar. Yani bir nevi kendi sattıkları ürünün panzehirini de veriyorlar. İşte gerçek ve kalıcı büyümenin formülü bu. Başka yayıncılarla işbirliği yapmak, sosyal medyayı aktif kullanmak, düzenli olmak, izleyiciyle sohbet etmek. Bunlar belki sizi bir gecede 10.000 takipçiye ulaştırmaz, evet. Ama size 10.000 sahte takipçiden çok daha değerli olan 100 tane gerçek, sadık izleyici kazandırır.
Sonuç olarak bütün bu konuştuklarımızdan sonra geriye tek bir soru kalıyor. Popüler görünen bir kanal mı olmak istersiniz yoksa gerçekten popüler olan bir kanal mı? Seçim sizin. Vakit ayırdığınız için teşekkürler. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.